Yine neredeyiz abi, tam bulunduğumuz yer?
Mihrişah Valide Sultan Türbesi'nin bahçesindeyiz. Burası Sultan 3. Mustafa'nın eşi, 3. Selim'in de annesi olan Mihrişah Valide Sultan'ın türbesi.
3. Selim ve annesi. Şimdi arkamızda yine çok nadir bulunan kallavi tipi kavuklardan söylüyorum.
Evet.
Buradan biraz bize bilgi verir misin hocam? Yani kallavi özellikle törenlerde mi kullanılıyor yoksa günlük yaşamda mı kullanıyorlardı ve yine paşalar mı kullanıyordu?
Evet, biz meşhur filmden, dizilerden hatırlıyoruz bunları takıldı ama aslında bu ilk başta tören kavuğu olarak bilinir. Aşağıdan yukarıya doğru daralan, burada da dört parmak genişliğinde yaldızlı, aslında bu sarı resimlerinde bunu görüyoruz.
Dört. Evet.
Sağdan, ortadan sağa yukarı doğru giden de bir şerit olduğunu biliyoruz. Bunlar paşaların taktığını, kaptan deryaların taktığını biz, evet, gözüken bir başlık türüdür.
Şuradan gözüküyor, evet, hafif.
Ama mezar taşlarında da çok nadir de olsa tercih edilmiş yapılması bunların.
Peki bu mezar kime ait? Buradan bir okuyabilirsek.
Bakalım kime ait? Yani dediğim gibi aslında bu mezar taşını okumayı bilmeden biz bunun bir paşa olduğunu da anlayabiliyoruz. Kubbealtı vezirlerinden birini, ama okuduğumuzda ne çıkacak ona bakalım. Hüvel Hallakul Baki Kapudanı Derya Esbak, yani evet, eski Kaptan Derya, yani Deniz Kuvvetleri Komutanı.
Kaptanı Derya, denizci. Hı hı. Tamam.
Cennet Mekan Gazi Hüseyin Paşa merhumun kethudalığı ile maruf, yani Kaptanı Derya'nın yardımcısı olan, onun yardımcılığıyla bilinen olup Derya Kaptanı iken, yani bu da Kaptanı Derya olmuş.
Komutan olmuş.
Evet, Gazi Azimi Dari Beka olan merhum ve mağfur Mehmet Paşa ruhuna, yani Kaptan Derya yardımcısıymış. Sonradan kendisi de Kaptanı Derya olmuş. Kaptan Derya olduğu için, bir paşa olduğu için de evet, Mehmet Paşa Kallavi Kavuğu da baştaşına işlemişler.
Mehmet Paşa mı diyor? Ve yine tarih var burada.
Sene 1226 Hicri tarihinde vefat etmiş.
Gördüğünüz gibi aşağı doğru motifler yine devam ediyor ama burada diğerlerinde gördüğümüz üzüm ve üzüm var.
Üzüm.
Diğerlerinde de gördüğümüz nar var arada.
Narlar var, incirler var. Bunlar da cennet meyveleri olarak evet, bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'de geçen meyveler.
Cennet meyvesi olarak geçtiği için. Evet. Dedik üzümlerden sonra başka bir şey daha söyledik abi.
Mesela hemen bakın yan tarafta çok güzel, yukarıdan aşağı sana ve tüm taşı kaplamış olan hurma ağacını görebiliyoruz burada ve buradaki yalnız böyle meyve deyip geçmeyelim Alper Bey.
Şurada var değil mi? Evet. Aa, hurmalar var yine. Evet.
Niye bunu söylüyorum? Buradaki meyveler de en taze meyvelerdir. Bakın böyle çatlamış, daha yeni dalından yapraklarıyla kopartılmış. Yani siz nasıl misafirinize en güzelini ikram ederseniz burada da şu anlama geliyor.
Burada da aynı şekilde.
Bir dua vesilesidir bunların hepsi tabii.
Tabii.
Allah'ım sen dünyada yedirdiğin bu güzel nimetleri burada yatana cennetinde de yedir anlamında bir duaya vesiledir.
Cennet meyvesi gibi.
Evet, cennet meyvesi bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçer ve bu şekilde de motif olarak kullanılır bunlar.
Teşekkürler hocam. Şimdi kallavilerin en üst tarafında sorguç var dedik abi. Onu niye takarlar özellikle?
Evet, şöyle bir süstür yani mesela diğer kallavede yoktu ama bu kallavede ender görebileceklerimizden biri.
Bunda var.
Sorguç hatırlasınlar, hani o diziden reklam olmasını söylemiyorum.
Evet evet.
Kanuni Hayat Anlatı dizide de padişahın hemen kale kavuğun üstünde görüyoruz.
Şeyin üstünde.
Bu bir süs aracıdır. Hatta hanım sultanlar falan da takar böyle sorguç güzelce
Evet evet. Özellikle törenlerde.
kesinlikle bir gösteriş için hani takılır, zenginliği gösterir. Burada da hemen şöyle şu yani kastettiğim şey, bakın aşağıdan yukarı gelen dört parmak gelişinde sarı olması lazım.
Yukarıya bir kemer var. Evet.
Tabii mezar taşında bunu göremeyiz ama üst tarafında da o güzelim sorgucu görebiliyoruz.
Görebiliyoruz. Harika. Şimdi geldiğimiz mezar taşının bir özelliği var dedik. 3 tip fes var dedik.
Evet. Mahmudi, 2.
Mahmudi,
Mahmud'un kullandığı, Sultan Abdülaziz'in kullandığı Azizi ve Sultan II.
Zi,
Abdülhamid'in kullandığı Hamidi Fes.
Hamidi. Şimdi önünde bulunduğumuz bu büyük fes
Sultan II. Mahmud'un kullanmış olduğu büyük festir. Böyle büyük fesleri biz 2. Mahmud olduğunu biliyoruz.
2. Mahmut döneminin.
Evet. Hatta şu an burada göremiyoruz ama kimi mezar taşlarında var. İkinci Mahmud'un kullanmış olduğu fesin çok fazla püskülü varmış. Sokak başlarında püskül tarayıcı çocuklar ortaya çıkmış.
He.
Bir iş sektörü açılmış onlara. Hatta bu püsküller çok dolaştığı için püsküllü bela anlamına gelen veya onu giyen kişilerin böyle kabadayılık yapan kişiler de hani oluyormuş.
Aa, çok iyi.
Püsküllü bela deyimini mesela oradan günümüze gelen bir deyim olarak.
Ama ya o püsküller için sokaklarda püskül tarayıcı insanların olması ve bunda bir meslek olması.
Çünkü çok fazla püskül var. O da karışıyor. Tabii düzeltilmesi lazım onların da taranarak o iplikler de düzgün hale getirilmiş oluyor.
Çok güzel. Kendi için ama püsküllü bela kısmı da galiba yine buraya bağlanacak bir şey.
Evet, yine buradan da bağlanacak bir şey.
Burada benzer bir, burada iki yine püskünü görüyoruz.
Evet, bu böyle büyüklerin olduğunda ikinci Mahmut olduğunu anlıyoruz.
Hemen arkasında da var değil mi? Bu da 2. Mahmut. Yani üç şeyde de 2.
Evet.
Mahmut'a ait olan 3 tane başlığı görüyoruz. Tabi buradakilerdeki mezar taşının farkındaysanız yine ön taraflarında bir yazı yok. Bu tarafta daha çok var ve yola bakan kısım dediğimiz gibi ayak taşı bu taraf değil mi hocam, yine aynı şekilde?
Yola bakan, evet, ayak taşı silindirik tercih edilmiş burada.
Silindirik. Yani başka yerlerde mesela burada düz yaparken hemen silindirin yani ayak taşında burada daha farklı bir motif işlenmiş mesela.
Evet, yine ağaç.
Orada bir daha ziyade. Yani aslında burada düz yapılırken hocam bir sonrakinde mesela şöyle bu tarafta doğru gelip gösterebilirsek daha gerçekçi olacak.
Evet, şu motifi
Evet, buradan gördüğünüz gibi dümdüz hocam burada inanılmaz bir şekilde farklı. Burada büyük ihtimalle yine hurmaya mı gönderme var hocam? Hurma ağaçlarına sanki yine cennet şeyi.
hurma değil, başka bir ağaca evet gönderme var.
Ama bir sonrakine bakın.
Bakmak lazım. Belki zeytin de olabilir.
Bir sonrakinde motifleri görüyor musunuz? Yine ayak taşı ve ayak taşında yine farklı bir motif. Aslında farkındaysanız farklı sanatçılarda.
Mesela şurada da bakalım üzüm ağacı var mesela hemen tam şu karşı arkamızdakinde.
Bu yüzden mi? Ha, burada doğru söylüyorsunuz.
Evet, arkamızdakinde burada mesela bütün taşı kaplayacak şekilde bir üzüm ağacı kaplamış burayı, çalışılmış.
Evet. Tamamıyla üzüm çalışımı. Ve bu tarafta bu ayak taşı, bu baş taşı.
Evet, bu da baş taşı. Baş taşın ne olarak bir? Baş taşında yazı olur. Yani ayak taşında da nadiren yazı yazılabilir ama ana yazı baş taşındadır.
Baş taşı. Ve genellikle burada süslemesi oluyor.
Ayak taşında da süsleme olur veya çok fazla ünvanı varsa ayak taşında da yazı yazılabiliyor.
Ya sade ya da süsleme.
Ama buradan baş taşının biz yazı olduğunu anlayabiliyoruz.
Anlayabiliriz.
Mezar taşlarının arasında tabii ki canlıları da, kuşları, köpekleri ve kedileri de düşünmüşler. Ve her birinin olmasa bile çoğunda böyle suluk alanlar var ve sulukla buradaki canlılara da bir nebze olsun yardımcı olmaya çalışılmış.